Liderliğim falan arttı bu arada. Bir şeylerim artıyor. Liderlikte savunma yaparken savaşın başında ek 20 moral. Saldırırken savaşın başında 20 moral. Bu daha iyi. Başka? Bir şey daha artmış. Göremiyorum şu an ama. İdareciliğe verdik verebileceğimiz kadar. Mühendislik. Abi daha bitsin artık, hızlı bitsin. Ya da serserilik mi? Cazibe. Ben iknamı geliştirmek istiyorum. Hemen buradan ateşli mancınık. Canı doldu mu? Dolsun artık lan canınız. Ne biçim canınız var? Ne tatlı canınız varmış amına koyayım. Ne kaçacaklar diye korkuyorum. İki kelam edelim ondan sonra bir şey konuşabiliyoruz mu bakalım. Allah Allah. Kaçacaklar, esaretten kurtulacaklar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Abi ben bu Monçuk'u öldürüyorum. En azından Monçuk yani. Yapacak bir şey yok. Monçuk'u kaçıramam yani. Şimdi bayağı bir... Aa, ulan oluştu. Unuttuk. Allah kahretsin. Allah bin kere kahretsin. Yerleşimiz Samata, Kuzey Bortu'nun birliği tarafından saldırıya uğramış. Amına koyayım ya. Askerim öldü. Kaça mal oluyordu? İnşa maliyeti 20. 20 asker gitti ya. Hemen. Köyüm yağmalandı bu arada. Büyük ihtimalle yağması bitecek yani. Sikecekler orayı. Temuni esirliklerden kaçmış bak. Benim esirlerden öldürüyorum lan sizi. Allah belanızı versin. Bir tanesi kaçtı çünkü. Temun'u ben alırım kendime diyordum. Adam kaçtı. Nereye alıyor? Tamam, hazırız abi. Saldırabiliriz, hazırız. Saldırıya öncelik et dedim. Tamam. Bir mancınık burada. Bir mancınık orada. Bir mancınık burada. Bir mancınık burada. Kuşatma kuleleri burada. Mis. Vallahi mis. Şöyle bir bakalım. Bunların da bir mancınığı burada herhalde. Şurada, şurada, şurada. Bir de orada mı? Nerede? Bilmiyorum. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Haydi aslanlar.
Soldiers!
Herkes şöyle dursun.
Forward!
Geride dursun. Top geliyor. Hoppa. Mancınıklara gidin ama. Mancınık haricinde
Move!
Kalkan duvarı aynen. Mancınıklarımız hariç herkes git. Arkada çekilsin dursun. Mancınıklar ateşlesin. Hadi baba. Onlar da bize mancınık atıyor. Hadi baba. Sıkın mancınıklar hadi. Aynen abi, ateşli mancınık sık. Hadi abi. Toplarla dövelim. Kuşatma kuleleri yanaşana kadar, hatta toplarımız bitene kadar dövelim. Hadi sıkın. Allah. Allah. Aman. Aman aman aman. Döv döv döv. Dövün surları. Amına koyun surları. Ulan ne vurdunuz be? Durun şuraya saklanayım ben. Evet. Şuradan ok da atayım mı ben? Aha vuruyor. Vuruyor da keşke şeylere vursanız ya. Mancınıklarını falan vursanız adamların. Şunu biraz daha yukarı atmam lazım. Aynen bir tane daha. Ölür sanki o. Çok zayıf duruyor. Ölmedi. Bir tane daha. Lan kaç canı varmış. Zayıf dedik adama iyi ki amına. Aynen. Headshot atsam. Of. Mancınıkla öldü. Çok iyi. Sık. Sık kafaya. Kafaya hadi. Lan kaçtı ya. Lan tutturamıyorum hiç. Ha vurdum. Aşiret savaşçımı nasıl öldürdün lan? Bu burada mı öldü? Taşırken mi öldü? Mancınıklar sıkıyor musunuz? Lan dağıldı orası. Mancınıklar hadi. Sıkıyor mu mancınıklar ben? Ha sıktı bir tane daha. Aynen of. Patladı orası. Of orası da patladı. Hadi abi hadi. Haydi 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 haydi. Haydi haydi haydi. Hiç tutturamıyorum lan oku, çok kötüyüm lan. Lan demin tutuyordu bu mesafede, şimdi niye tutmuyor? Ha yanlış bakış açısından. Vallahi bir ok şurada şu adama rezil oldum ya. Adam götüyle gülüyor vallahi. Rezalet, büyük rezalet. Aha. Kuşatma kulelerinin ikisi de yanaştı mı? Yanaşsın bir ondan sonra. Yanaşsın hepsi. Komuta devri yapacağım yine. İkisi de tamamen yanaşsınlar.
Soldiers!
Arkadaşlar. Yanaştırın. Soldaki yanaştı, sağdaki de. Hadi. Aha orada bir şey başardık.
Sergeants, take command!
Haydi. Hadi hadi hadi. Haydi koş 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 koş. Taarruz taarruz ölüm. Ölüme koşun hadi.
Lan! Lan! Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan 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 geri dön geri dön geri dön. Ne oldu lan öyle? Ne yaptım lan ben? Ah siktir. Hadi hadi hadi. Hadi beyler hadi. Warrock TR'den banlatalım bunları hadi. O nasıl kuşaklı kulesiydi lan öyle atla çıktım. Adam kaynıyor surlar. Çabuk. Çabuk derhal. Siktir lan. Siktir. Aa kuleme vuruyor. Atın sol tarafı başka, sağ tarafı başka hasar yemiş. Hadi lan. Vurun. Yetişin koşun. İkiye bölündünüz mü? Aynen iyi. Ben hücum deyince dinlemiyorlar. Komuta devri yapınca dinliyorlar. Çok saçma. Kuzey et göçebeleri en önden gidiyor. Böğrüne böğrüne yiyor mermileri. Hadi abi off. Ben de yedim. Hadi ben atla gireceğim. Ben atla gireceğim. Ben atla gireceğim. Ben atla giriyorum. Allah! Allah! Atla girdim. Kalkanı tut. Bunlar full okçu. Full okçu bunların böyle bağrına bağrına atla gezin. Hayır. Hayır olmadı. Düşündüğüm gibi olmadı. Hızlı gelmem lazımdı. Geliyorum, hızlı geliyorum. Hızlı geliyorum. İlerleyin abi. İlerleyin. Bak şimdi bak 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 bak. Siz benim adamlarımı. Aa yine olmadı lan düşündüğüm gibi. O zaman şöyle yapıyoruz. Of. Devam. Vur kaç. Vur kaç. Kalenin içinde terör. At terörü kalenin içinde. Mancınıklar da vurmaya devam ediyor. Çok iyi. Atım ölecek. Atım ölecek. Atım ölecek. Sikileceğim burada. Sik defol. Taarruz. Sızdık. Sızdık. İçeri sızdık. Devam. Taarruz. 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 Ah hadi ya. Çok hızlı hızlı vuruyordum. Pis yapıştıracaktım. İki kişi öldürdü kesin. Bak şimdi. Bak şimdi. Şu kalabalık yere. Ah oldu, biri öldü. Lan. Lan at gidiyor. Aa, at gitti. At gitti. Sıkıştım. Yardım yardım. Beni takip edin. Beyler. Bana bana. Bana. Aynen follow me. Tamam emite komuta devri kapalı tamam. Ne yapıyorsanız yapın artık. Girdik zaten. Ben de güvendeyim. Gelin lan. Çok yavaşım gelin. Siz gelin bana. Siktir lan. Siktir lan. Hadi lan. Ok mu atacaksınız bana karşılıklı? Ne oluyor oğlum? Bu ne lan?
Allah Allah. Ay fena yedim. Şu ne şeneci o? Ne ağır atlı okçuymuş. Aldık orayı da. Orayı da mı aldık? Kaç kişi kaldı abi? 6 kişi kaldı. 5 kişi kaldı. Neredeler? Orada biri var. 3, 2, 1. Sonuncu nerede? Öf, ta tepede mi? Kuşatma Kulesi'nin tepesinde mi ta? Aynen herhalde. 204 tane adam koşuyoruz şu an ona doğru. Kaçıyor mu lan? Nereye gidiyor bu adamlar? Nereye gidiyor bizim herifler? Şurada yukarıda mı acaba? Oradan aşağı mı düştü? Saçma bir bug olduğu kesin. Hücum desem. Şöyle bir bakalım. Nerede bu herif ya? Bir kişi kaldı. Aşiret savaşçısı kalmış bir tane. Aa orada. Bizim adam dövüşüyor. Hadi aslanım. Hadi bir kılıç vursan ölecek zaten. Dümdüz atlı ya. En basit atlı. Hadi oğlum. Hadi uzatma. Ulan kaç kişi de aldınız? Hadi öldürün artık adamı. Ha. Bitti. Zafer. Aldık Jogiris Kalesi'ni. Çok iyi. Tutsak olarak sadece Kuzeyit alacağım. Doğru düzgün Kuzeyit yokmuş lan burada. Gerçi milisti gerçi full. Al al al. Al hepsini al. Güzel. Çok hoş. Bunları da al. Bu kalede birazcık takılalım. Oylama mı olacak bu konuda? Ne seçimi abi? Ne seçimi? Ben aldım burayı. Aa yarrama bak. Kendine oy vermiş. Sen kimsin lan? Bura benim aga. Böyle bir şey olmaz. Ben liderim, ben ne diyorsam o olacak yani. Karşı çıkanların çoğunluğuna rağmen mi? Nereye çoğunluk ya? Nereye çoğunluk oğlum? Ben hem liderim hem de benim şeyim var orada yani. Ben savaşıp almışım. Kaysar Kalesi'nde seni desteklemedim mi ben? Destekledim. Ne laf yapıyorsun? Ne tatava yapıyorsun? Göt. Saneopa'da neden hiç asker yok? Savunucu yok. Ordular. Kuzeyit. Kuzey İmparatorluğu'nun 85 yok. Gücü 0. Şunlara destek falan vereyim ben de.
İlişkimiz iyileşsin. Tamam. Kaleyi yönet. Eğitim alanı değil. Kireç ocağı. Köyler biraz gelişsin. Bahçe, ambar, pazar, sulama. Bir de 10.000 altını basalım buraya. Vali veremiyorum şu an. Tamam. Biraz burada takılsam mı? Garnizonu yönet diyeyim. Buraya biraz asker bırakalım. Şöyle yapacağım. Şuralardan topladığım askerleri vereceğim oraya. <clears throat> Ver. Yani boş durmasın en azından. 3-5 bir şey olsun içinde. Zaten savaş hattının içinde kalacak o kale daha sonra. Yani oradan ileri ileri gideceğim için, şöyle gideceğim için oranın savunmasının çok büyük önemi olmuyor olacak. O yüzden 3-5 bir şey verelim şimdilik, yeter. Joguris köyünden de alacağım. Bir ne ya? Kim aldı buradakini? Sironea gel. Bana da verin oradan. Bu ne? 82. Kimdi o? Mesui. Aşkım. Yok. Aşkım benim yanla mıydı? Cana mıydı? Oo, Kuzey Atlas mı? İmparatorluk muydu ya? Galiba imparatorluktu. Gel lan. Gel, milisi falan da yetişiyor. Artı 6 milis yetişiyor. İyi. Garnizonu yönet. Asiloğlu bunları vermem. İmparatorluk Equit. Benizilal askeri. Acemi asker. Okçu. Aynen. Bunları al işte. Aynen. 58 asker öp başına koy. Daha ne istiyorsun? Şimdi. Nerede benim yavrum? Kergit'ten yana. Nerede o? Nerede bu şu an? Monçuk arkadaşıymış, öldürmüşüm. Tulak ve Ulman arkadaşıymış, öldürmüşüm. Temun'u da öldürecektim de. İlişkin bunlar yüzünden mi eksiye düştü? Öldürdüğüm için mi? Zalim. Cesur. Nerede görülmüş? Burada. Nere lan ora? Loçano. Buluruz onu ya. Ay, içim su içtim lan.
Asker de toplayayım da bizim o kaleye bırakırız. Şimdi o Loçana'da değildir tabii şu an. 1500 farklı yere gitmiştir. Klanlar Kergit Yana. Baksana Yana'ya. Loçana'da görülmüş. Allah Allah, hala mı? Loçana'nın içinde değildir ama. Değil. Neredesin bebişim sen? Kaleye giriş talep ettim, reddettiler lan. Siz kimsiniz lan? Benim lan buraların sahibi. Ha, yarrama bak. Kimi nereye almıyorsunuz oğlum? Hayırdır? Nerede bu kız ya? Destek verelim. Yana. Allah Allah. En son Loçana'daymış işte. Kim bilir nereye gitti. Kim bilir nereye kayboldu. Bu mu? Aa, Yana. Gel yavrum gel. Bırak el alemi, bırak, rahat sal milleti. Jogoris'i aldığını duydum. Umarım bize yaptıkları için onların kanını akıtmışsındır. Belki de geleceği tartışmalıyız. Evet, ben de bunu düşünüyorum. Güzel. Güvenebileceğim bir ortağa ihtiyacım var diyor. Umarım sadakatin değerini anlayan biri olarak biliniyorumdur. %39. Sana ne yememi verirsen vereyim, onu tutacağımdan emin olabilirsin. Cazibe, onur. Etkisiz mi? Allah kahretsin. Bunu duyduğuma sevindim. Ben sadece nasıl desem senden etkilenmiyorum. Ne diyorsun ya? Bu sıradan bir aşk değil, bir kara sevda. Beni karakterime göre değerlendir. En yüksek o. Ne olmuş yani? Bunu evlerimizin bir ittifakı olması gerekiyordu. Kalplerimizin değil. Belki seni ne kadar sevdiğimi görürsen sen de beni zamanla sevebilirsin. Şimdi onur kırmızı olduğu için. Lan bu da etkisiz oldu ya. Ay amına koyayım. Tek umudum sadakatimi hatırlamaları ve beni kabul etmeleri. Tek umudum erdemlerimi görünce beni kabul etmeleri. O zaman ailenin güvenini kazanmaya çalışacağım. Ailesi kim bunun? Bagayı Mesui. Ha, Mesui ailesi miymiş? Mesui neredeymiş? Jogoris'in oradaydı en son, aynen. Mesui ile aramı iyileştiririm ben ya. Zaten onu öldürmeyip klanımı aldım. Krallığımı aldım. Daha ne istiyor amcık? Pons köylüleri, gümüş ustası. Lan. Ha. 48 tane köylü var lan, o nasıl bir şey öyle? Buralarda asker topluyordu en son bu Mesui. Analı kızlı savaşa gidiyorlar. Burada mısın kızım? Değilsin. Dur şu askerleri buraya bırakayım. Göçebeyi değil. İmparatorluk askerlerini buraya bıraktık, 72 oldu. Artık idare eder burası ya.
Kaysar Kalesi'nin orada George the Fish atağa uğramış yine. Kaysar Kalesi nerede? Kaysar Kalesi ne? Hiç daha görmedim orayı. Sadece ha burada. Lan Kaysar Kalesi'ni kayıp mı etti? Kaybetmişsin ya. Allah belanı versin kızım ya. Nerede bu karı? Mesui. Bıktım ya. İnsan aramaktan nefret ediyorum bu oyunda. Kurulukta görünmüş. Nere lan ora? Oha! Ebesinin amına gitmiş. George the Fish'i yakaladılar. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Şaşıracak hiçbir şey yok. İnşallah Mesui'yi bulacağız. Yana burada yine. Mesui ordu oluşturmuş. Kuruluğun orada bir yerde mi kurdun? Ne yaptın? Temun. Aha, Temun'un ordusu. Ordu kurmuş gidiyor. Amcık. Nerede abi Mesui'nin ordusu? Baltakland'ın orada mı? Aha Mesui gel. Gel buraya. Ordu lideriyle konuş. Mesui ile konuşacağım ben. Majesteleri diyeceksin, saygı duyacaksın. Jogris Kalesi'ni aldığınızı duydum. Hiç şüphe yok ki kapılardan geçmenize izin verecek bir hain buldunuz. Ne diyor lan o? Kötü bir şey dedi bana. İkimizin de yararına olabilecek bir teklifim var. Sana ben bir tane çöl atı vereyim. Hediye. Orduna katılacağım. Kısa bir sorun var, başka bir şey yok. Hadi gidelim. Takılalım. Oradan ayrıl. Hadi. Nereye gideceksek gidelim. Ne yapacaksak yapalım. Niye burada boş boş duruyoruz? Niye savaşmıyoruz, burada boş duruyoruz? Fisnar yakında toplanıyor diye mi? Ne oluyor orada? Lan? Ne oluyor orada? Lan yana. Yana gidiyor orada. Yana gel kızım. Allah kahretsin ya. Yana ölüyordu az daha lan. Bu saçma plan proje esnasında. Buraya geldik. Dur, asker toplayamıyorum. Ha, ticaret. Savaş atı var mı? Var, iki tane ama. Gel al beni de. Al beni lan. Al beni. Yana geldi mi? Yana geldi aynen. Kaysar Kalesi'ni tekrar mı alıyoruz? Tamam alalım. Peki. Nasıl biliyorsunuz öyle olsun. En yüksek asker bende, o yüzden büyük ihtimalle benim askerlerim telef olacak. Temun'un ordusu geliyor. Hadi gel. Temun gel. Bir açık alanda kapışalım gel. Yalnız Kaysar Kalesi'nin içi bomboşmuş. Bize zarar gelmez buradan ya. Direkt alırız burayı.
Temun da bizim bir yerimizi mi kuşatacak? Ne olacak? Koçbaşı üretiyoruz. Yemekler azalıyor. Yardım et. Saldır ya, bir şey olmaz, saldıralım. Zaten çok kolay olacak. Yani hiçbir şey kurmadık ki şey yapalım amına koyayım. Duvarda gedik açmalıyız. Emir altında herhangi bir birimim yok ama benim askerlerim var. Oldu efendim, böyle şey mi olur? Kendi askerlerime nasıl emir veremiyorum? Neyse hadi gidelim. Bir tek ben atlayayım yine her zamanki gibi. Direkt merdivenleri kurup dalalım ya. Bunlardan hayır gelmez. Bunlar çok boktan güçsüzler. Merdiven yok mu? Var. Kur kur kur, merdiven kur. Kur abi. Ne yapıyorsun lan? Aha 72. Ne yapıyorsun? Öldü. Başka? Başka adam yok ki. Nasıl kuruyorduk bu merdivenleri?
Evet, doğru yerdesin.
Ha?
Doğru yerdesin. Uzun git.
Ha. Çıkın çıkın çıkın. Çık. Çık. Aa, çıkarken ok atıyor lan, çok iyiymiş.
You are dead!
Sus lan. Bir tane ok niye tutmadı ya? Aha. Lan! Hadi lan! Host! Siktir git. Ölün lan. Lan yardım edin bana. Lan ölüyorum lan. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Panik oldum. Tamam siz halledin. Çözün o işi siz. Ben bir baktım. Koçbaşı nerede? Koçbaşı hadi abi. Hadi baba bak öteki taraftan da çıkılmış. Elimle mi kırayım ben bunu ya? Bir saatte getiriyorsunuz koçbaşını. Ulan hepinizden önce çıktım. Zamansız çıktım. Çekil, ben de çıkacağım. Çekil. Çık. Çık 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 çık. Çık, ok atacağım ben ama. Çık hadi çık. 36 kişi yaşıyor sadece. Neredeler? Şurada toplanmışlar. Şuraya ok yağdırayım o zaman. Aynen. Kalkanına geldi ama. Aynen. Aynen şu okumuzun level'ı atlasın artık. Dur öyle. Öküz gibi dur öyle. Aynen durun öyle. Aynen mis. Level'a bak. 23'e çıktı ok level'ı. Böyle böyle kasacağız bunu.
Şurada bizim adamları vurmadan bir... Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Kalenin içindesiniz zaten. Oo, güzel. Bitti. Ok bitti. Kalenin daha da içine mi kaçıyorlar? Ne yapıyorlar? Allah. Yok. Direkt kaçtılar, kazandık. Ne oldu şimdi? Kuzeyit akıncısını alayım. Başka bir şey almayacağım. Şunları da atlatalım. İmparatorluk acemi askeri nereden geldi bana ya? Al bunların hepsini bize. Al hepsini bize al. Al bunu da. Tamam. Mesuye'nin ordusundayız. Yani hiç garnizon falan koymayacak mısınız o kaleye siz? Böyle mi olacak? Kayseri Kalesi'nin sahibi. Yani Kayseri Kalesi'nin sahibi Mesuye olsun abi. Kergitler olsun. Aramız iyi olsun artık bunlarla. Ama geçen Temun'u falan öldürdüğüm için ilişki bozuldu herhalde. Tekrar eksilere düştük bayağı bir. Artık Kuzeyitleri öldürmeyip esir mi alsam sadece? Çünkü kendi klanımla da, yani dost klanla da, ittifak değil emrimdeki klanla da ilişki bozuluyor. Bak buraya da saldıracağız belli ki. Ben yoruldum, ben kapatacağım. Bir savaşı daha kaldıramam ben. Kaydediyorum burada. Bu bölümün de burada sonuna gelelim amına koyayım. Öf. Vallahi yoruldum. Ay. Mesui ile aramı düzelteceğim. Ay, Esur'la aramı düzelteceğim. Sonra gideceğim. Allah'ın emri peygamberin kalbiyle. Kalbiyle mi? Kalbeyle mi? Kalbiyle miydi? Kalbiydi galiba. Yana'yı kendime isteyeceğim. Yana'yı eşim yapacağım arkadaşlar. Evleneceğim. Artık oyunda kandan, savaştan başka bir şeyler de dönsün amına koyayım. Entrika falan dönsün. Ne olurdu öyle ya. Artık 30. bölümden sonra oyunun farklı şeyleri, savaşmaktan farklı şeylerine yöneliyoruz. Evet. Hadi gittim ben.